Platon'un mağarasından hepinize tekrar selam. Ben Özlem Hoca. Bugün günlerden yedi Haziran Cumartesi ve Y K S'ye on dört gün kaldı. Bu yayını dinleyen canım öğrencim, önce hemen dün akşam oldu artık, saat akşam sekizde yaptığımız seminer için sana teşekkür ederek başlamak istiyorum. Zoom seminerinde ciddi bir başvuru sayısı vardı ve onlarca kişi bir arada aynı anda, aynı duyguda buluşmak, ekranın bu kadar ötesinden kalbime dokunmanız gerçekten bana çok iyi geldi. İki oturum olarak aslında karar almıştık ama üçüncü oturumu da <laughs> açmak durumunda kaldık. Muazzamdı. Hatta sanki birkaç saat daha olsa yine konuşurmuşuz gibi geldi bana. Siz oradaydınız, ben buradaydım ve artık biliyorum biz bu sınavı yalnız vermiyoruz. Birbirini tanımayan kırk kişi bir odada sessizce nefes alırken sınava dair tüm yükler görünmezce havaya karıştı. Bir bardak su eşliğinde yayına katılmanızı istemiştim ya. O suya yüklediğiniz o niyet işte bugün bu yayına dönüştü. Bu yüzden bugün şunu konuşacağız. Gerçekten elimden gelen bu muydu? Yoksa zihnim bana bir oyun mu oynuyor? Yoksa başkalarının temposunu kendi öykümle mi karıştırıyorum? Ve bu yayında kendimize bir cevap arayacağız. Yetersiz miyim yoksa sadece çok mu yoruldum? Hadi hazırsan hemen başlayalım çünkü bazı cümleleri duyman gerekiyordu ve bazılarına artık sonsuza dek veda etmenin zamanı geldi. Elimden gelen buydu sanırım. Bu cümleyi ne zaman kurarız biliyor musun? Kendimize hesap vermeye çalıştığımız anlarda bir şeyler eksik gitmiştir, bir şeyler rayından çıkmıştır ve içimizde bir yer sessizce şöyle der: Galiba elimden gelen buydu sanırım. Ama bu sanırım sözcüğü var ya, işte en tehlikelisi orası. Çünkü o sanırım aslında kendini suçlamanın örtülü halidir. Bu cümle çoğu zaman bitirmiş gibi görünen ama aslında hala acı çeken bir zihnin sesidir. Çünkü bazen bir şeyin bittiğini söylemek, duygusunu yaşamak kadar kolay değildir. Ve bu cümle aslında şunu anlatır: Yaptım ama içim rahat değil. Peki neden içimiz rahat değil? Çünkü sınav süreci performansı somut bir şeymiş gibi gösteriyor. Netlerle, doğru sayısıyla, süre sayacıyla ölçülen bir emek ama içsel olarak o çaba çok daha karmaşık. Ders başında geçirilen ama düşüncelere daldığın dakikalar, masadayken TikTok videolarıyla kaçan saatler, bir denemeye hazırlanırken aklının başka yerde olduğu anlar. Tüm bunlar birleşince bir boşluk hissi doğuyor. Ve sonra içimizdeki ses galiba yeterince iyi çalışmadım demeye başlıyor. Halbuki mesele şu: sınava hazırlanırken zihinsel yükle birlikte çalışmak gerçek emeğin ta kendisidir.
Elinden geleni yapmak ne zaman yetersiz gibi hissettirir biliyor musun? Başkasının temposunu kendi ölçütümüz yaptığımızda. Birisi bir günde altı yüz soru çözüyor diye sen yüz yirmi soruda başarısız sayıyorsun kendini. Birisi her gün sekiz saat çalıştığını yazıyor, senin üç saatin sana yetersiz geliyor. Ama burada durup kendimize şunu sormalıyız. Gerçekten onun yaşadığı hayatla mı yaşıyorum ben? Aynı evde misin? Aynı psikolojiyle mi uğraşıyorsun? Aynı geçmiş, aynı tempo, aynı yorgunluk mu sende de var? Hayır. Ve bu yüzden elinden gelen dediği şey başkasıyla kıyaslanamaz. Çünkü bu çaba senin hayatına göredir. Senin imkanlarına, senin şartlarına, enerjine göredir. Peki neden hala suçluyuz? Çünkü okuldan beri öğrendiğimiz şey şu oldu. Başarılıysan değerlisin, değilsen eksiksin. Sınavlar, notlar, sıralamalar hep bunu söyledi bize. Ama biz bu yayında bunu yıkıyoruz. Bugün diyoruz ki senin değerin sıralama belirlemez. Çabanı sadece netlerle ölçmek bir ağacın köklerini toprağın üstünden aramak gibi. Şimdi gözlerini kapat hadi tekrar istersen ve kendi kendine şu cümleyi söyle. Ben bu yıl elimden gelenin en iyisini yaptım. Belki tam değildi ama dürüsttü. Belki eksikti ama gerçekten denedim. Belki mükemmel değildi ama bu benim çabamdı, benim. Ve bu cümleye inanmak zaman alacak biliyorum ama bu yayının sonunda o inanç tohumunu toprağa atmış olacağız. Bugün ilk adımı attık. Sınav sürecinde en sık duyduğum kelime bu. Yeterince çalışamadım, yeterince tekrar yapamadım, yeterince deneme çözemedim, çözemedim, yeterince iyi değilim. Peki bu yeterince dediğimiz şeyin ölçüsü ne? Saat mi? Soru sayısı mı? Yorgunluk seviyesi mi? Yoksa başkalarının gözünde nasıl göründüğümüz mü? Yeterince bu kimin gözünden? Aslında mesele şu, yeterince dediğimiz şey çoğu zaman bizim değil başkalarının sesi. Anne babanın bakışı, öğretmeninin yorumu, sosyal medyadaki o mükemmel öğrenci profili. Tüm bu sesler birleşip senin içinde yankılanmaya başlar ve sen artık kendi sesini duyamaz olursun. Gerçekte yeterince neye benzer biliyor musun? Gerçekte yeterince çalışmak her gün on saat değil, istikrarlı çalışmaktır. Gerçekte yeterince tekrar her konuyu ezberlemek değil, öğrendiklerini korumaktır. Gerçekte yeterince kaynak bitirmek, tüm kitapları çözmek değil, yanlışlarını düzeltmektir. Ama biz ne yapıyoruz? Kendi yeterincemizi başkalarının görünürlüğüyle yatıştırıyoruz, yarıştırıyoruz. İşte bu noktada zihinsel sabote başlıyor. Zihinsel sabotaj ama yetmedi dediğin, çalıştın ama yetmedi, deneme çözdün ama az geldi, günde beş saat çalıştın ama sekiz saat çalışana baktın ve sonra ne oldu biliyor musun? Çabanın değersizleştiği bir yere düştün. Yorgunluk, suçlulukla karıştı ve kendini başarısız sandın. Ama tekrar hatırlatayım, çabanı yalnızca kendine göre değerlendirmezsen onu asla takdir edemezsin.
Sana Özlem Hoca'dan bir öneri. Bu hafta her günün sonunda lütfen bir tane defterin var artık biliyoruz. Bugün zihinsel olarak ne kadar oradaydım? Bedensel yorgunluk seviyem neydi? Bugünkü verimimi belirleyen üç şey neydi? Ve sonra bu cevabı ver. Bugün elimden geleni yaptım mı? Eğer cevabın evet değilse bile neden olmadığı dürüstçe yaz. Çünkü kendini yargılamak değil, anlamak seni iyileştirir. Küçük bir çocukken bir sınavdan kötü not aldığında ne dediler sana? Çalışmadığın için böyle oldu. Sen yapmazsan kim yapacak? Biraz daha gayret etseydin olurdu. Başarılı olman gerek, yoksa üzülürüz. İşte o gün başladı bu cümle. Suç benim. Küçüklüğümüzde öğrendiğimiz her benim yüzümden bugün içimizde dev bir yankıya dönüştü. Öyle bir yankı ki sınavdaki başarısızlığı da, programın aksamasını da, odaklanamamayı da hep kendimize fatura ediyoruz. Ama şu soruyu hiç sordun mu kendine? Ben bunu ne zaman öğrendim? Ne zaman hata yapmanın sadece bana yakışmadığına inandım? Bir yetişkinin gözüyle bak şimdi o çocuğa. Küçücük bir masa başında gözleri dolmuş. Çünkü dört yanlış bir doğruyu götürmüş. Ve sen şimdi o çocuğa ne söylersin? Biraz daha gayret etseydin mi? Yoksa zaten çok yoruldun, gel sarılayım mı? Bugünün sınavına o küçük çocuğun suçluluk yüküyle girme lütfen. Bugünün seni daha fazla yük taşıyor, daha fazla sorumluluğa sahip ve çok daha fazla yalnızlıkla mücadele ediyor. Bu yüzden bugünkü başarısızlığını çocukluğundaki refleksle yargılama. Kendini suçlamak gerçek sorumluluk almak değil. Bunu unutma. Sürekli kendine suçlamak aslında çözüm üretmemeyi de beraberinde getirir. Çünkü suç duygusu hareket ettirmez, dondurur. Ne zaman ki kendini anlamaya başlarsın, işte o zaman iyileşme başlar. O yüzden bugünün cümlesi şu olsun. Ben eksiksiz değilim ama eksikliğimi onaran bir çabayla yürüyorum. Ben mükemmel değilim ama dürüstüm. Ben her gün kusursuz değilim ama her gün tekrar başlıyorum. Ve bu çok kıymetli. Hatalarını kimin gözünden görüyorsun? Sen bir deneme sınavında yanlış yaptığında cevabı bilmediğini mi düşünüyorsun yoksa herkesin senden daha iyi bildiğini mi? Aslında mesele şu. Bir hatayı fark ettiğinde o hatayı kimin gözünden görüyorsun? Kendi gözünden mi? Yoksa seni sürekli yargılayan bir gözün hayalinden mi? İçeride daima izleyen biri var. Sen oturup çalışmadığında, çalışamadığında sanki bir yerlerde bir hakim heyeti sana bakıyor gibi. Yine mi çalışmadın? Bak herkes ilerliyor, sen hala burada mısın diye içini kemiren bir ses. Bu ses çoğu zaman senin değil. O ses yıllar içinde biriken öğretmen yorumları, akraba karşılaştırmaları, sosyal medya paylaşımları, aile beklentileri ve bunların senin içine gömdüğü görünmez gözlüklerdir. Sen o gözlükle kendine bakıyorsun ve o gözlükler asla merhametli değil.
Kendi gözünden görmeye cesaret et. Bir hatayı kendi gözünden görmek demek, bu hatayı neden yaptım sorusuna suçlamak için değil, anlamak için yaklaşmak demektir. Belki eksik çalıştığın bir konu, belki uyku eksikliği, belki o gün ruhsal olarak iyi olmaman, belki dikkat dağınıklığı ama bu hatayı gören göz merhametliyse çözüm odaklı olur. Peki aksi halde ne olur? Yanlış yaparsın, kendini suçlarsın, moralin bozulur, çalışmazsın, yine yanlış yaparsın, yine suçlarsın ve bu kısır döngü seni kendi başarısızlık mitine hapseder. Bugün yaptığın her yanlış seni bitiren değil, bir sonraki doğrunun haritasını çıkaran bir veri olabilir. Yeter ki veriye veri gibi bakmayı öğren. Yeter ki nasıl düzeltebilirim sorusu, neden bu kadar kötüyüm sorusunun yerini alsın. Evet, mesela dün seminerde birbirinden farklı onlarca yüz, onlarca ruh olarak oradaydınız. Belki birileriniz gülümsüyordu, birileriniz not alıyor, birileri su içiyor, bir diğeri sessizce düşünüyor. Ama hepsi orada, hepsi birer cesaret göstergesiydi benim için. Bugün bu yayındaysan bil ki sıradan bir öğrenci değilsin. Bugün kendine bir iyilik yaptın, bir akşamını kendin için ayırdın, bedenine bir bardak su verdin, zihnine nefes aldırdın, kalbine hak ettiği şefkati sundun. O seminerde sadece bilgiler yoktu, orada umut vardı. Ben seni gördüm, ruhunu gördüm, yorgunluğunu gördüm. Bir öğretmen, bir danışman, bir yol arkadaşı olarak seni gördüm. Hikayenin ortasında kendine devam demeye çalıştığını gördüm ve bunu çok ama çok kıymetli buluyorum. Sınavda başarı sadece bilgiyle olmaz, kendine iyi davranabilen öğrenciler kazanır. Çünkü sınav sabrı ölçer. Çünkü sınav stresle başa çıkabileni seçer. Çünkü sınav panik anında zihnini sakinleştirebilenin önünü açar. Ve sen bu yayında bunun provasını yaptın. Eğer bu yayını dinledikten sonra hala gerçekten elimden gelen bu muydu diye soruyorsan cevabım net. Evet. Bu kadar çok çabalıyorsan, hala buradaysan, bırakmadıysan bu senin elinden gelenin ta kendisi. Kimseye kanıtlaman gereken hiçbir şey yok. Ne derlerse desinler. Ama kendine hatırlatman gereken bir şey var. Pes etmek oyundan çıkmak demektir. Ve biz oyundan çıkmıyoruz. Yayını kapatırken senden bir şey istiyorum. Bugün kendine şu cümleyi fısılda. Eksiklerim var ama ben tamamlanmaya çalışıyorum. Yoruldum ama hala yoldayım ve yolun sonunda iyi bir şey olacak. Çünkü ben kendim için bu yolu seçtim. Sevgili öğrenci, bu bir son değil. Bu ikinci yarının başlangıcı ve ben buradayım. Her yayında, her kelimede, her nefeste yanında olmaya devam edeceğim. Çünkü oyunda kal ve unutma, sen yeterlisin. Yarın tekrar görüşmek üzere.